HES Yapı olarak Çerkezköy'de sandviç panel çözümleriyle yapılarınıza değer katıyoruz. Isı, ses ve su yalıtımında üstün performans sunan ürünlerimizle yapılarınızı hem güvenli hem de enerji verimli hale getiriyoruz. İleri mühendislikle üretilen, montaja hazır ve özel ölçülerdeki çözümlerimiz projelerinizi hızlı ve sorunsuz bir şekilde tamamlamanızı sağlar. Yüksek yalıtım performansı, dayanıklı malzemeler ve kolay montaj avantajlarıyla HES Yapı her zaman yanınızda. Sandviç panellerimiz yalnızca yalıtım konusunda değil, aynı zamanda yangın dayanımı açısından da üstün özelliklere sahiptir. Yapılarınızın güvenliğini artırırken enerji tasarrufu sağlayarak uzun vadede maliyetlerinizi düşürmenize yardımcı oluyoruz. Özel projeleriniz için tam uyumlu ve ölçüye göre üretilen panellerimiz inşaat süreçlerinizi hızlandırır ve iş gücü maliyetlerinizi azaltır. HES Yapı olarak müşteri memnuniyetini her zaman ön planda tutuyoruz. Uzman ekibimiz projelerinizin her aşamasında size teknik destek sunar ve ihtiyaçlarınıza en uygun çözümleri önerir. Endüstriyel tesisler, depolar, soğuk hava depoları, ofis binaları ve daha birçok proje için sandviç panel çözümlerimizle hizmetinizdeyiz. Güvenilir, hızlı ve uzun ömürlü çözümler arıyorsanız HES Yapı doğru adres. Kaliteli malzemeler, uygun fiyatlar ve profesyonel hizmet anlayışıyla yapılarınızın geleceğini birlikte inşa edelim. HES Yapı, geleceği inşa ediyoruz.